Merhabalar, Kesin Bu Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir ayva tatlısı tarifi paylaşacağım. Hazır ayva mevsimi gelmişken bu güzel tarifi paylaşmak istedim. Öncelikle dört adet ayvayı ikiye bölerek kabuklarını soyduktan sonra çekirdeklerini ayıklayacağım. Çekirdekleri neden ayıkladığımı merak ederseniz, e, ayva tatlısını pişirirken kullanacağız. Böylelikle ayva tatlısı daha jölemsi bir kıvamda oluyor, daha lezzetli oluyor. Bu şekilde çekirdeklerini ayıkladım. Temizlemiş olduğum ayvaları tencereme güzelce diziyorum. üç su bardağı şekeri ayvaların üzerini kapatacak şekilde ekliyorum. Sizin kullandığınız ayvalar eğer biraz daha küçükse şeker miktarını azaltabilirsiniz. Önemli olan ayvaların üzerini kapatması. Bu şekilde daha e, kesin bir tarif uygulamış olursunuz. Ayırdığımız çekirdekleri ayvaların üzerine gelecek şekilde bütün her yerine yayıyoruz. Daha sonra beş altı adet karanfili tencerenin etrafına koyuyoruz ve kenara ayırdığımız ayvanın kabuklarını tencerenin kenarlarına ayvaya değecek şekilde ekliyoruz. Kabukları bu şekilde eklememin sebebi ayvaya temas ettiğinde hem renk hem de tat verecektir. Daha lezzetli oluyor bu şekilde. Bir avuç kadar nar ekliyorum. E, narı eklememin sebebi hem biraz renk verecek hem biraz tat verecek. Siz isterseniz eklemeyebilirsiniz. üç su bardağı suyu tencerenin dibine döküyorum.
Tenceremizin kapağını kapatıp önce yüksek ateşte, daha sonra orta ateşte ayvalarımızı pişiriyoruz. Ayva tatlısını ocaktan almadan önce kapağı açık bir şekilde biraz daha kaynatalım. Ayva tatlımız pişerken biz de kremasını hazırlayalım. Bir paket krem şantiyi bir su bardağı süt ile çırpalım. Krem şantinin güzel olmasını istiyorsanız mutlaka on dakika kadar çırpmaya özen gösterin. Daha lezzetli oluyor. Ayvalar pişerken arada kontrol etmeyi unutmayın. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, şimdi en güzel bölüme geldik. Sunum bölümü. Gıda boyası kullanmadan bu şekilde harika bir tatlı elde edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.